Kıymetli öğrencilerimiz, uzun ve yorucu bir sınav maratonunu geride bırakarak yaşamınızın önemli bir dönemine adım atarken bu başarının mimarı olan ailelerinizi ve sizleri yürekten kutluyorum. Geleceğinizi şekillendirmeye başladığınız bu dönemde Ordu Üniversitesi olarak bir aile sıcaklığı ile her zaman yanınızda olacağımızı bilmenizi isterim. Mavi ve yeşilin buluştuğu şehrimizde aynı samimiyeti ve mevsimleri paylaşmak, aynı zamanda küresel ölçekte rekabet gücü yüksek bir eğitim sürecini beraber tamamlamak bizleri mutlu edecektir. on beş yıllık kısa geçmişine rağmen akademik ve fiziki gelişimini aralıksız sürdüren üniversitemiz, gelinen noktada üç enstitüsü, on iki fakültesi, iki yüksekokulu ve on meslek yüksekokulu, yirmi bine yaklaşan öğrencisi, seçkin akademik ve idari kadrosu ile bilimsel saygınlığı üst düzeyde olan eğitim ve öğretim çalışmalarına devam etmektedir. Üniversitemiz modern ve her türlü ihtiyaca cevap verebilecek kapasiteye sahip yerleşkeleriyle, bilimsel, sosyal ve kültürel yaşamıyla üniversitemizi tercih edecek öğrencilerimize rahat, güvenilir, huzurlu ve kaliteli bir eğitim, öğretim imkanı sunmaktadır. Türkiye Üniversite Memnuniyet Araştırması iki bin yirmi bir raporuna göre yüz yirmi beş devlet üniversitesi arasında kırk ikinci sıraya yerleşen ve Karadeniz bölgesindeki üniversiteler arasında birinci sırada yer alan üniversitemiz, Öğrenci Dostu Üniversite Şehirleri raporunda da ilimiz on beşinci sıraya yerleşmiştir. Bu veriler bizlere üniversitemizin hem üniversitesi hem de şehrinden memnun bir öğrenci profiline sahip olduğunu göstermektedir. Ordu Üniversitesi olarak nitelikli ve donanımlı araştırma ve uygulama altyapımızla, zengin literatür ağına sahip kütüphanemizle, sosyal ve kültürel alanlarımızla ülkemizin geleceği olan siz gençlerimizi nitelikli, teorik ve pratik bilgiler ile donanmış, bilimin ışığında aydınlanan, özgüveni, farkındalığı ve milli şuuru yüksek bireyler olarak geleceğe hazırlama sorumluluğunu hissetmekteyiz.
Bu duygu ve düşüncelerle sizleri yeşilin ve mavinin birleştiği, yaylaları ve şelaleleri ile güvenli ve huzurlu şehir olan, karayolu ve hava yolu ile ulaşım sorunu olmayan Karadeniz'in incisi Ordu'ya, Ordu Üniversitesi'ne bekliyoruz.